Evet arkadaşlar, bugün sizlere bazı bilindik SCP'leri anlatacağım. Yani çoğu biliniyor. O yüzden yeni bilgi edinmeye falan geldiyseniz, yani bu fandomun, SCP fandomundan bir çok bilgili insansanız falan filan bu videoyu izlemenizi pek önermem. Çünkü kendi açıklamalarımla birlikte falan anlatacağım. Biraz eğlenceli, biraz kafama göre olacak yani. Ama çoğu, ya bu videoda anlatacağım çoğu SCP bilinen SCP'ler olacak. Hadi başlayalım. SCP-173. Bu SCP bir heykel arkadaşlar. Bunun nesne sınıfı Euclid. Bu heykel ne yapıyor biliyor musunuz? Yani böyle boş boş duruyor. Siz ona baktığınız süre boyunca hiçbir şey yapmıyor. Ama eğer gözünüzü kırparsanız veya ona bakmayı bırakırsanız bir anda böyle yaklaşıyor size doğru, arkanıza bir geçiyor. Yok, düşündüğünüz şeyi yapmıyor. Arkanıza bir geçiyor, sadece boynunuzu kırıyor. Veya sizi boğuyor arkadaşlar. Yani tüm olayı bu. Baktığınızda hareket etmiyor, bakmadığınızda arkanızdan geliyor, sizin boynunuzu kırıyor. Bu kadar. Bu SCP'nin görünümü, yani şu an zaten resmini koymuşumdur şeye, ekrana. İlk olarak gerçek hayatta bu bilim kurgu olan SCP Vakfı içinde değil de gerçek hayatta bu heykeli gerçekten yapan biri var. Hatta bu heykeli SCP-173 olarak ilk kullanıyorlar direkt oyun içerilerinde falan filan. Sonradan bu adam telif atıyor herkese. Containment Breach oyunu dışında bütün oyunlara telif atıyor. Bu heykeli kullanamazsınız diye. O yüzden farklı yerlerde SCP-173'ü farklı görebilirsiniz. Haberiniz olsun. SCP-096. Arkadaşlar SCP-096'da uzun boylu, beyaz tenli ve kemikleri belli olan, derisinden kemikleri belli olan bir insanımsı varlık. Az önce anlattığım SCP-173'ü hatırlıyorsunuzdur. Ona ne yapmamız gerekiyordu? Full bakmamız gerekiyordu. Böyle gözümüzü ayırmamamız gerekiyordu değil mi? Bu SCP'de tam tersi. Bunun yüzüne bakmamanız gerekiyor. Çünkü bu karakterin takma adı Shy Guy. Ney? Utangaç adam. Bu adamın yüzüne bakarsanız ne oluyor? Bu adamın yüzüne baktığınız vakit adam dellenmeye başlıyor böyle. Huavay falan diye bağırmaya başlıyor. Garip garip sesler çıkarıyor. Ayağa kalkıyor. Zaten 2 metre boyu mu ne var? Ayağa kalkıyor böyle, yüzünü tutuyor. Sallanıyor mallanıyor, deliriyor. Sonra siz kaç ışık, ya 5000 ışık yılı uzakta olsanız bile bir şekilde sizin yerinizi buluyor. Ya biliyor. Nasıl bilmiyorum ama sizin yerinizi biliyor ve size doğru Allah bilir kaç kilometre hızla koşmaya başlıyor ve sizi direkt öldürüyor. Tek olayı bu. Yani yüzüne baktığınızda delleniyor ve sizin peşinizden koşup sizi öldürene kadar da bırakmıyor.
SCP-035. Bu benim en sevdiğim, taştaşlı gördüğüm SCP'lerden biri. Neden diye soracak olursanız bilmiyorum, bana havalı geliyor. Bu SCP-035 arkadaşlar bir komedi maskesi. Bazen, yani genel olarak gülümser vaziyette oluyor. Gülümsemediği ve üzgün durduğu vakitler de oluyor. Bu 035'in duygularına göre oluyor diyorlar ama ben de tam bilmiyorum. Ama genel olarak gülümser vaziyette duruyor. Bu SCP'nin saklandığı yer, yani tutulduğu odada ortada bir tane cam var, cam kutu var. Cam kutunun içinde tutuluyor. Niye cam kutunun içinde tutuluyor? Yani düşündüğüm kadarıyla bu SCP-035 maskesinin içinden siyah petrol renginde böyle asidik sıvılar çıkıyor. Asidik sıvılar da etrafı zarar veriyor falan da herhalde. Bu camlar da özel cam mı ne? Herhalde o asidin akmaması, dışarı çıkmaması için var diye biliyorum. Eğer öyle bir şey değilse de bu SCP-035'in manipüle yöntemleri var arkadaşlar. Herhangi bir insan o maskenin yanına yaklaşınca böyle onu manipüle ediyor. 035 insanı manipüle ediyor. Gel beni tak. Mükemmel güçlerin olur bak. Bak uçarız, gözümüzden lazer çıkar, Homelander oluruz falan diyor böyle. Adam da bakıyor, lan bu böyle diyor. Harbi doğrudur lan, ben bunu bir takayım diyor. Bir takıyor. Takınca ne oluyor peki arkadaşlar? Düşünün bakayım. Evet. Asitler adamı yok ediyor, öldürüyor böyle. Sonra 035 o ölen adamın vücudunu kontrol etmeye başlıyor. Peki hani ediyor falan güzel de sonsuza kadar mı ediyor? Hayır. Ne zamana kadar ediyor? Adamın vücudu çürüyene kadar. Tamamen çürüyene kadar. Adamın vücudu tamamen çürüdüğü vakit 035 maskesi zaten insanın yüzünden otomatikmen düşüyor. Yerde kalıyor. Yani SCP-035 bir insana veya canlıya takılı olmadığı sürece cansız nesne olarak geçiyor diye düşünüyorum. Herhangi bir canlıya takıldığında da canlı olarak sayılır mı? Muamma. SCP-049. Bu da az önce 035'e dediğim gibi çok taş taşlı gördüğüm karakterlerden biri. Neden bilmiyorum. Yine havalı geldiği için büyük ihtimal. Görünümü zaten görüyorsunuzdur ekranda. Öyle bir şey. Çok böyle veba doktoru havası. Zaten veba doktoru. Bu SCP'nin olayı kendini en iyi doktor olarak görmesi. Yani vebanın tedavisi olarak kendini görüyor ve kendi tedavisini görüyor. Vebanın antisi olarak <laughs> kendini görüyor yani. Bu SCP'nin olayı direkt yanına herhangi bir insan gelince tek dokunuşta öldürebiliyor. Ve öldürdüğü kişileri kendi zombisi gibi bir şeye dönüştürebiliyor. O zombileştirdiği kişilere ise SCP-049-2 deniyor. Bu zombiler sadece 49'un istediğine yapıyor diye biliyorum. Yani full 49'u dinliyorlar. Böyle manipüle gibi oluyor herhalde. O tarz bir şey ama direkt zombi gibi bir şeye çeviriyor yani.
49'un o kadar olayı yok ama görünümü ve sesinden dolayı bana çok taştaşlı geliyor. Size nasıl geliyordur orasını bilemem. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacağım SCP'ler bu kadardı. Yani çoğu bilindik SCP zaten. Fazla bir SCP'de anlatmadım. Yani izlerken eğlenmemiş olabilirsiniz. Veya ben zaten bunları biliyordum amına diyebilirsiniz. Evet diyebilirsiniz ama ben bu videoları eğlence için çekiyorum arkadaşlar. Eğer gerçekten bilgi edinmek istiyorsanız başka kanallar da var. Veya direkt internet sitelerinde yazıyor zaten. Oralardan da bakabilirsiniz. Akşam izliyorsanız iyi geceler, sabah izliyorsanız günaydın, öğlen izliyorsanız da yemek falan yiyorsunuzdur. Afiyet olsun. Görüşürüz.